İsmini yaşatacağı tesislerimizin açılışında bizlerle olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Yılport Samsunspor Akademi geçmişten günümüze Türk futboluna değerli sporcular yetiştirmiş. Yılport Samsunspor Futbol Akademisi olarak gelecek için sağlıklı bir yaşam, iradeli genç sporcular yetiştirmek amacıyla çıkmış olduğumuz bu yolda teknolojiyle bütünleşmiş Mustafa Kemal Erkanat tesislerimizin faaliyetlerine 2023-24 futbol sezonunda başlamış olacağız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önderliğinde milli mücadelemizin başladığı Samsun şehrinin formasında, armasında ve göğsünde atamızı taşıyan yegane spor kulübü olan Yılport Samsunspor Kulübümüzün A takımında oynayacak zeki, çevik ve ahlaklı sporcular yetiştirmek tek hedefimiz olacaktır. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını anmak adına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Başkanlarım, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ve Yönetim Kurulu arkadaşlarım, dostlarım, hepiniz Samsun'a hoş geldiniz. Gerçekten bizi mutlu ettiniz. Bugün gördüğünüz Futbol Akademisi Türkiye'nin belki ilklerinden biri olacak bir futbol yuvası olacak gençlerimize. Biz armamızda Atatürk'ü taşıyan bir kulüp olarak hep ilkleri yapmaya çalışıyoruz. Burada da böyle bir tesisi önce Samsun'a sonra da tüm Türkiye'ye kazandırdığımız için çok mutluyum, çok gururluyum. Bir Samsunlu olmasam da Samsunluyum diyorum her yerde. Çünkü küçük yaşımdan beri, 3 yaşından beri Samsun'da büyüdüm. Burada eğitim yaptım. Varlığımı Samsun'a borçluyum. O nedenle bu benim Samsun için yapmış olduğum bir sosyal sorumluluk projesidir. Bugün açılışını yapacağımız tesis 132 tane yatağı olan, gençlerimize hizmet verecek, 5 tane futbol sahası olan, bunların ikisi çim, üçü UEFA standartlarında sentetik çim. Aynı zamanda yapma zeka, yani artificial intelligence bir futbol makinamız var. Futbolmatik dediğimiz gençlerin daha zeki, düşüncesini hızlı yapabilmesi için arkada yaptık. Henüz tam bitmedi. O da devreye girecek. Sonuçta tesisin içinde yok yok, her şey var. UEFA standartlarının üzerinde yaptık. Sayın TFF Başkanımız Mehmet Bey bize UEFA standartlarını gönderdi. Biz check ettik ve çok mutlu olduk. Düşüncemiz UEFA'nın da üzerinde bir düşünce burada. Bu tesisin Türkiye'de tüm diğer profesyonel futbol kulüplerine örnek olmasını diliyorum. Çünkü biz Samsunspor olarak Türk futbolunda futbolcu yetiştirip bacasız bir sanayi olarak futbolcu ihracatı yapmayı düşünüyoruz. Futbol ekonomisine katma değer yapacak bir proje olacak inşallah. Onun için de varımız yoğumuz bundan sonra bu tesiste Zeki, akıllı, ahlaklı sporcular yetiştirmek. Ben de Samsunspor Başkanı olarak ne gerekiyorsa buradan yapacağımı söylüyorum. Bu tesisi biz tamamen kendi imkanlarımızla yaptık. Ama inşallah bundan sonra daha güzel şeyler yaparak Türk futboluna katkı edecek. Burada hava gürlüyor, yağmur yağmadan ben sözümü burada kesmek istiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hoş geldiniz. Böyle bir futbol akademisinin açılışına biz burayı Samsun İlk Adım Futbol Akademisi diye adlandırdık. İlk adımın anlamı büyük. Futbolda da ilk adımın atılışı olacak. Ama tesislerin tamamı rahmetli 42 senelik arkadaşım Sayın Mustafa Kemal Erkanat adını verdim. Onu sonsuza dek yaşatmak için teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiğiniz için teşekkür ederek bu akşam da inşallah 27 yıl sonra oynayacağımız bir milli maçta galibiyetle ayrılırız. İnşallah başkanım bundan sonra yine milli maçlar Samsun'da görürüz. Beni kırmadığınız için de teşekkür ediyorum. Buraya bir milli maç verdiğiniz için.
Kulüp başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Demir Beyefendi'yi kürsüye davetimi arz ediyorum.
Evet Sayın Bakanım, özellikle Samsun'a hoş geldiniz. Bakanlığınız hayırlı uğurlu olsun. Bakan olarak teslim etmiştiniz, bakan olarak teslim aldınız ve ilk <laughs> sanıyorum Ankara dışı ziyaretlerden bir tanesi Samsun. Ve Samsun'da da bugün çok anlamlı bir gün. Hem milli maç var, Türkiye milli maçı Galler'le 27 yıl aradan sonra. Sayın Başkanımın da ifade ettiği gibi önemli de bir açılıştayız. Dolayısıyla tekrar bakanlığınızın ülkemize, sporumuza, gelecek neslimize hayırlı hizmetlere vesile olsun İnşallah. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerimiz, çok değerli Futbol Federasyonu Başkanımız, değerli Sayın Mehmet Bey. Evet, değerli Samsun Spor Kulübümüzün değerli Başkanı Yüksel Yıldırım kardeşim, değerli üniversite rektörümüz, değerli yönetimimiz, belediye başkanlarımız, evet değerli il başkanlarımız, siyasi partilerimizin değerli katılımcılar, bugün özel bir gün. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Şimdi Sayın Bakanım, aslında Samsunspor'da hemen hemen her alanda geçmişte gelmiş o birikmiş enerjisini müthiş bir şekilde açığa çıkarıyor. Bugün bu tesisin ana hedeflerinden birisi de bizim de Büyükşehir Belediyesi olarak akademi şeklinde Sayın Yıldırım'ın projesine uygun neredeyse birbirine çok yakın iki projeydi. Teke düştü ve Sayın Yıldırım'ı bu yatırımı dolayısıyla yine sizlerin destekleriyle birlikte bildiğiniz gibi burada golf sahamız var. Türkiye'nin en iyi tesisi desek abartmış olmayız. Yanında hemen buz pateni tesisimiz var. Okçuluk kulübü tesisimiz var. Hemen de bunun yanında Samsunspor'umuzun özellikle sporcu, futbolcu yetiştirme adına ihtiyaçı olduğunda hemen Gençlik Spor Bakanlığımız buradaki alanı tahsis etti. 5 saha ve ilave efendim alana da ihtiyaç duyunca yeterli olmadı. Biz de belediye olarak ilave alan tahsis ettik. Yapımında da elimizden geldiği kadar destek olduk. Ve son tam seçim arefelerinde o arada da Sayın Başkan'ın dediği yıllık yıllık Spor Bakanlığı tahsis ediyor idi. Ama bu tesisin önemi ve ehemmiyetine binaen 20 yıllık kullanım hakkını evet Yılport Samsunspor Derneği vermiş olduk. Ve bugün de bu önemli alanda bu tesisin açılışında birlikteyiz. Sayın Bakanım özellikle hem milli maç dolayısıyla hem Samsun'daki yatırımları inceleme, Samsun Bölge Merkezi, Samsun'a bizim de yani yeni seçimden çıktığı o heyecanla birlikte Samsun'da sizi ağırlamaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Daha önce Samsun'da da iki tane Gençlik Spor Bakanı, iki milletvekili arkadaşımızla temsiliyette bulunduk. Sizin de bakanlığınız döneminde daha önce ciddi yatırımlar aldık. Şimdi Sayın Bakanım biz de Büyükşehir Belediyesi olarak bunu ifade etmekte çok büyük önem arz ediyor. Şu anda bizim 1500'ün üzerinde ferdi ve takım alanında amatör desteklediğimiz belediye olarak sporcumuz var. 80'in üzerinde milli sporcumuz var. Samsun Büyükşehir Kulübü'nün futbol kulübünün de yönetiminde desteğiyle şu anda 700 tane gencimiz spor eğitimi ve müsabaka 18 yaş altı katılıyor. Bu arada Bal Ligi'nde de bir takımımız var. Şu anda yapılanmayı yapıyoruz. Samsunspor'la da görüşüyoruz. Üçüncü lige de bu dönem bunu da çıkartalım. Samsun asıl olduğu yere bu sene çıktı. Süper Lig. Evet, Atatürk armasıyla, kırmızı beyaz formasıyla ve 2023-24 sezonunda inşallah o eski günlerini çok daha ileriye götürecek. Değil mi başkanım? Hocamız da burada, Hüseyin hocamız. Şimdi onlara başarılar diliyorum. Sayın Bakanım fazla vaktinizi almayalım. Bu arada sizin de şu anda bizim bu ana tesisler konusunda Hakikaten çok iyi durumdayız. Fakat bir de baktık ki 1 milyona yaklaşan nüfusumuz. Sayın Bakanım, 200 bin üzerinde gencimiz var. Kapalı spor alanındaki antrenman sahaları yetmiyor. Amatör takımlarımız var. Efendim resmi maç yapmak için sahalarımız yoktu. Hemen Derebahçe'deki sahayı uygun hale getirdik. İnşaatını tamamladık. Bizim takımlar da Bal Ligi maçlarını orada yapıyor. Bu arada İlyasköy'de Türkiye'nin en iyi kapalı spor salonlarından bir tanesini ihale ettik. %40'lar seviyesinde inşaatı. Bu arada Kuruferit'te bir FIFA standartlarına uygun futbol sahası. Yine bizim Toybelen'de yine ikinci bir futbol sahası inşasına başladık. Canik'te de yeni bir sahanın şu anda ihalesini hazırlıyoruz. Dolayısıyla yatayda da Samsun'u her alanda müthiş bir spor genetiği olan gençlerimize hizmet verme noktasında onların bu çağında spor yapma ihtiyaçlarını sonuna kadar karşılayabilecekleri ikinci bir spor altyapısı hamlesini başlattık ve sizin desteklerinizle inşallah Samsun gençliğine, Türk gençliğine dolayısıyla kazandırmış olacağız. Tekrar Samsun'umuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Milli maçımıza akşam çok güzel bir başarılar diliyoruz ve inşallah hatıralarda silinmeyecek bir başarıyı diliyoruz. Samsun Spor'umuza da bir kere daha Süper Lig'de başarılar diliyor. Tüm katılımcıları sizin şahsınızda saygıyla selamlıyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın Mehmet Büyükekşi'yi kürsüye davet ediyorum efendim. Buyurun.
Sayın Gençlik ve Spor Bakanım, Sayın Valim, değerli milletvekillerim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli başkanlarım, Türkiye Futbol Federasyonu saygıdeğer yönetim kurulu üyeleri, değerli hazırun, hepinizi Türkiye Futbol Federasyonu ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Samsunspor'u ve şahsımda Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ı 100. yılımızda Süper Lig'e çıktığı için kutluyorum, tebrik ediyorum. Bundan yaklaşık bir ay önce yine Samsun'daydık. Samsunspor'umuzun kupasını verdik. Büyük bir sevinç duyduk. Çünkü gerçekten 11 yıl aradan sonra tekrar Süper Lig'e dönen Samsunspor Samsunspor büyük bir başarı göstererek çok önceden şampiyonluğunu ilan etti. Biz göreve gelir gelmez en önemli projelerimizden birisi akademi projesiydi. Akademi projesiyle birlikte özellikle kulüplerimizin sürdürülebilir ve kalıcı başarı elde etmesi için en önemli konunun akademi olduğunun altını çizdik ve yurt dışında çok önemli bir firma olan Double Fest firmasıyla sözleşme imzaladık. 6 yaştan başlayarak özellikle gençlerimizi nasıl yetiştiririz diye baktık. Yağmur başladı. Ben o yüzden hemen kısa keseyim. Bu gençlerimiz, çocuklarımız pırıl pırıl 6 yaşından başlayarak 6 yaşından başlayarak inşallah Samsunspor'a geçmişte olduğu gibi Tanju Çolaklar, Ertuğrul Sağlamlar yetiştirecek ve Türk futbolunun sürdürülebilir başarısını sağlayan gururu olacaklar. O yüzden ben Yüksel Başkanı ve yönetimini Türkiye'ye böyle güzel bir akademi yaşattıkları için, böyle bir akademi kurdukları için tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Samsun Valimiz Doçent Doktor Sayın Zülküf Dağlı Beyefendi'yi kürsüye davetimi arz ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Bakanım, öncelikle Kurtuluş şehri, İlk Adım şehri, Karadeniz'in incisi, gençlik ve spor şehrimiz Samsun'a hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Bakanım, değerli milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Türkiye Futbol Federasyonu'nun çok değerli başkanı, Samsunspor'umuzun değerli başkanı, Rektör Hocam, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, kıymetli sporcular, değerli gençler, Samsunspor sevdalıları, bugün gerçekten burada çok önemli bir etkinliğe de birlikteyiz. Aslında Samsun, Sayın Bakanım, son bir yıldır gerçekten çok önemli etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Geçtiğimiz yıl Teknofest'te 30 Ağustos 4 Eylül tarihleri arasında 900 bin kişiyi ağırladık. Vatandaşımızı ağırladık Samsun'umuzda. Yine bu yıl itibarıyla Samsunspor'umuzun Süper Lig'e çıkmasıyla bu mutluluğu, bu heyecanı bir kez daha pekiştirmiş olduk.
Ve bugün de yine 27 yıl aradan sonra milli maçımız Samsun'umuzda oynanacak. Bu gerçekten Samsunlular için, hemşerilerimiz için, burada yaşayanlar için ve Samsun sevdalıları için mutluluk verici, gurur verici ve heyecan verici bir gün. Bu manada bugün hep birlikte sizlerin de burada bizleri yalnız bırakmamasıyla beraber yaşamış oluyoruz. Tabii Samsun'umuz gerçekten gençlik şehri, genç nüfusumuz fazla. Spor şehri emsallerine baktığımızda spor tesislerinin ne kadar iyi, ne kadar fazla ve nitelikli olduğunu siz de biliyorsunuz Sayın Bakanım. Hemen yan tarafta buz pateni sahamız, yine bowling sahamız, golf sahamız, bunların birer göstergesi. Yine 33.919 kişilik stadyumumuz hakeza aynı şekilde. Ve gençlik merkezlerimiz, spor tesislerimiz, 18.775 öğrencimizi barındırdığımız yurtlarımız, bunlara bu yıl itibariyle 5220 yatak daha ilave edildiğini düşünürsek sayımızın ne kadar iyi bir rakama ulaşacağını da görmüş oluyoruz. Tabii yeni çalışmalarımız var Sayın Bakanım. Bunlardan bir tanesi akşam yine milli maçın yapılacağı stadyumumuzun altına spor lisesi yapacağız. Yine Sayın Bakanım bir yönüyle Alaçamlı olduğunuzda biraz önce öğrenmiş olduk. Bu gerçekten bizim için gurur verici. Alaçam şu anda ülkemizin en önemli Bocce ilçesi, Bocce bölgesi. Bu manada orada bir bocce tesisi projemiz var. Onun da yapımına başlıyoruz. Bu Alaçam'da bu şekilde bir güzellik ortaya çıktı. Biz de onlara destek vermek durumundayız. Sizlerin varlığınız bizlere güç veriyor. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar bu spor tesislerini kazandırdığınız için Samsunlular adına, sporcularımız adına teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. İnşallah gençlerimizin yetişmesine güzel vesile olur diyorum. Şahsınızda şükranlarımızı arz ediyoruz. Yine Samsunspor'umuzun değerli başkanına, kıymetli hazıruna ve Türkiye Futbol Federasyonumuzun değerli başkanına tekrar hoş geldiniz diyoruz. Gerçekten güzel bir gündeyiz, mutlu bir gündeyiz. Sözlerimi çok da uzatmak istemiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Bakanım.
Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak Beyefendi'yi kürsüye davetimi arz ediyorum efendim.
Evet. Sayın Valim, çok değerli milletvekillerimiz, değerli Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, kıymetli Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı, siyasi partilerin değerli başkanları, kıymetli sporcular, kıymetli antrenörler, değerli veliler, öncelikle Samsunspor Kulübümüzün değerli başkanını ve yönetimini tebrik ediyorum. Böylesine bir tesisi kazandırdıkları için çok mutluyuz. Türk futbolu için mutluyuz. Rahmet var, bereket var. Tam da futbol sahası antrenman için çok iyi. İsterseniz antrenmana başlayabiliriz. Sporcuların en sevdiği havalardan bir tanesidir. Ben de tabii Rize'nin evladıyım. Bizde de yağmur berekettir. Buraya da bereketli geldik. Tekrar Türkiye'mizin spordaki müthiş dönüşümüne bir örnek daha burada. Emeği geçen Samsun'daki tesislerde emeği geçen daha bir önceki dönemdeki bakan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İkisi de Samsun'dandı. Ondan sonra Sayın Kasapoğlu burası için çok yatırımlarda sürdürdü, devam etti. Sağınıza solunuza baktığınız zaman buz pateniyle, bowling salonuyla, okçuluk salonuyla, salon pek çok tesisiyle Samsun ve Karadeniz bölgesinde ışıl ışıl parlıyor. Burada 2017 yılında Deaf Olimpik Olimpiyatlarını yapmıştık. Muhteşem bir organizasyondu. Samsun üzerine düşeni yaptı. Samsun Spor şehri. Özelde de ben tabii Türkiye Güreş Federasyonu Başkanlığı yaptım. Bu süreçte de Samsun güreşçileriyle meşhurdur. Yaşar Doğu, Mustafa Dağıstanlı, kendilerini Mustafa Dağıstanlı ile de sohbetlerim olmuştu. Bu noktada da güreşte de çok başarılı bir ilimiz. Yağlı güreşleriyle, karakucak güreşleriyle çok çok verimli bir yer. Samsunspor'a gelince tabii biz biraz evvel de bahsettim. Bizim akrabalarımızın bir kısmı da Alaçam'da. Kendileri buradaydı, dedemler. Bir kısım burada yer aldılar. Biz de hep sürekli Samsun'a gelip gideriz, uğrarız. Samsun Fuarı'nı çocukken 77 yılında ilk defa babam getirmişti. Samsun Internasyonel Fuarı'na. Tabii Samsun bizim için çok değerli bir yer. Bugün de güzel bir ortam. Sayın emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Buranın tahsisinde, yapımında emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Samsunspor Başkanı Sayın Yüksel Yıldırım'a Samsunspor için yaptığı yatırımlar nedeniyle de tebrik ediyorum. İnanıyoruz ki buradan yeni başarılı sporcular, Tanju Çolaklar, Tümer Metinler, İlhan Mansızlar başta olmak üzere meşhur sporcuların çıkacağına inanıyoruz. Buranın genleri buna uygun. Başarılar diliyoruz. Hüseyin Eroğlu hocamıza Samsunspor'da yaptıkları, elde ettikleri başarı nedeniyle tebrik ediyorum. Sayın Başkanı Yüksel Yıldırım'ı tebrik ediyorum. Tabii dolayısıyla bu tesislere Başkan vefa verdi. Çok değerli dostunun Mustafa Kemal ismini verdi. Bu vefadır futbolda, bu önemli. Dolayısıyla sağ üçü İlhan Mansızlar başta olmak üzere meşhur sporcuların çıkacağına inanıyoruz. Buranın genleri buna uygun. Başarılar diliyoruz. Hüseyin Eroğlu hocamıza Samsunspor'da yaptıkları, elde ettikleri başarı nedeniyle tebrik ediyorum. Sayın Başkanı Yüksel Yıldırım'ı tebrik ediyorum. Tabii dolayısıyla bu tesislere Başkan vefa gösterdi. Çok değerli bir dostunun Mustafa Kemal Erkanat'ın ismini verdi. Bu vefadır futbolda da sporda da bu önemli. Dolayısıyla 5 saha güzel, 2 tanesi çift saha, 3'ü FIFA standartlarında halı saha. Burada da maçımızı oynayacağız. Ortam önemli. İnşallah milli takımımıza da başarılar diliyoruz. Avrupa Şampiyonası için önemli bir viraj. Bu virajı da burada başarıyla geçeceğimize inanıyorum. Futbol Federasyonu'nun akademi projesine destek veriyoruz. Çok önemli, güzel bir proje. Bütün kulüplerimizin bunu yapması gerekiyor. Başkan alkışlayacağız. Vatanını, milletini seven sporcuları alkışlayacağız. İnşallah bol bol sporcular ortaya çıkar. Başarılı sporcular çıkar. Dünyanın en önemli spor yatırımlarını yapan ülkeyiz. Malumunuz tekrar 36 tane UEFA standartları tesis yaptık. Bunları yapmaya devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Türk sporuna yaptığı yatırımlardan dolayı sporun içinden gelen birisi olması nedeniyle, bizi en iyi anlayan birisi olması nedeniyle şükranlarımızı arz ediyoruz. Ben de spor yöneticiliğinde kendisinin yanında yetiştim. Kendisiyle beraber yöneticilik yaptım. Oynadığı kulüpte spor yaptım. Takım kaptanlığı yaptım. Türk sporunu en iyi anlayan bir yere sahip olduğumuz için Samsun'a, Samsun hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyoruz. Emeği geçenlere şükranlarımızı arz ediyoruz. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Yaşasın güçlü Türkiye, yaşasın. Yaşasın. Ülkemizi seviyoruz. Büyüyen, gelişen güçlü Türkiye'yi. Recep Tayyip Erdoğan, bölgemizi seviyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Başkan, Süper Lig'de başarılar diliyorum. Çaykur Rizespor'da çıktı. Diğer takımlar da çıktı. Güzel bir lig olsun. Başkana da, Türk futboluna da saygılar sunuyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Yağmur yağsın, topraklar bereketlensin, Türkiye büyüsün diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü. Şimdi kıymetli protokolümüzü buraya davet edecektim ama olduğumuz yerden kurdalemizi kesersek daha iyi olacak. Kurdalemiz hazır mı? Kıymetli misafirler, hazırsak hep beraber tüm alkışlarla kurdalemizi kesiyoruz. Tesislerimiz hayırlı uğurlu olsun efendim.